Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün nasıl Kwai'den para kazanır size onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bir video izleyerek para kazanıyorsunuz. Ben daha önce video izlediğimden dolayı şu anda bak şurada arkadaşlar Kwai bonus yazıyor arkadaşlar. Her video izle, izlediğinizde size para geliyor. Ama ben yaptığım için e, yirmi dört saat süresi var arkadaşlar. Bir gün yirmi dört saat boyunca video izliyorsunuz. Belli bir üç dört lira kazanabiliyorsun max günde arkadaşlar. Her gün yenileniyor bu. Şu an ben bir gün izlediğim için şu an e, altın alamıyorum. on bin altın bir liraya eşit oluyor arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar davet kodu vereceğim. Bu davet kodunu yazarak arkadaşlar yüz T L'ye kadar on lira, e, bir buçuk T L'den yüz lira arası bir rakam kazanıyorsunuz. Fiyat her video izleyicide para geliyor arkadaşlar. Ee, şimdi göstereyim size davet kodunu direkt. Zaten davet kodumu yazıyor. Çok kişi görmüştür. Bakın arkadaşlar burada. Davet kodu bu arkadaşlar. yüz yirmi dokuz sıfır seksen bir yedi yüz yetmiş beş. Hesap, hesap kurarken arkadaşlar buraya gelip arkadaşlar davet kodunu yazarak e, hemen direkt hesabınıza bir buçuk T L gelebiliyor ve çekebiliyorsunuz paranızı da direkt. Zaten burada da arkadaşlar gösteriyor. Şunları geri alayım. Bakın arkadaşlar, arkadaş davet ederek. Böylelikle buraya, bu görev merkezine gelmek için arkadaşlar zaten şurada Kwai bonus yazıyor. Oraya tıklayarak buradan gelebilirsiniz. Burada zaten arkadaşlar davet ederek kod, kod girerek bir buçuk lira kazanabilirsiniz. Bunu yazarak da para kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu an, şu an hesabımda da beş lira var.